Evet, güzel bir günden herkese merhabalar. Ben İbrahim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yayınımızda bir konuğumuz var. Arapça eğitmenimiz Kadir Aras hocamız var. Bugün sizlerle birlikte Arapçanın nasıl öğrenilebileceği ve bu zamana kadar Arapça öğrenirken yaptığımız yanlışları, Arapça öğrenmek için konuşabileceğimiz veya Kadir hocamızın bize çizeceği bir yol haritasını dinlemek için buradayız. İsterseniz kısaca ben Kadir hocamdan sizlere bahsedeyim. Kadir Hocam İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunu. Aynı zamanda kendisi Arapça üzerine çeşitli şekillerde ihtisas yapmış birisi. Yurt içinde ve yurt dışında çalışmaları var. Yurt dışında da çalışmalarınız vardı değil mi Kadir Hocam? Doğru biliyorum.
Evet, evet İbrahim Hocam doğrudur.
Eyvallah. İsterseniz ben sözü çok uzatmadan Kadir Hocam'a bırakayım. Kendisini kendisi daha iyi tanıtır. Hem de sözü çok uzatmamış oluruz. Evet Kadir Hocam, hoş geldiniz. Teklifimizi kabul ettiğiniz için de öncelikle teşekkür ediyorum.
Hocam ben teşekkür ederim öncelikle böyle güzel bir canlı yayına beni de davet ettiğiniz için.
Evet.
Kısa olursa daha güzel olur diye dinleyicilerimiz için hemen konuya girmek istiyorum ben. Arapça. Konumuz Arapça. Arapçayı nasıl öğreniriz? Veya ne gibi problemler yaşadık bu zamana kadar?
Evet.
Arapça deyince bazen duraklamamızın, ne bileyim hani böyle oluyor mu, olmuyor mu, zor mu? Bir sürü soru var Arapça ile alakalı. Fakat ne yaparsak doğru bir şekilde Arapça ile hemhal olmuş ve Arapçayı kolay bir şekilde konuşup, öğrenip, okuyup anlayabiliriz.
Evet.
Kendi tecrübelerimden bahsedeceğim. Ben yıllardır Arapçayla bizzat meşgul oluyorum. Bu liseden beri devam ediyor. Bu yaşıma kadar, bugünüme kadar. Artık Arapça benim için günlük hayattaki normal bir egzersiz gibi olduğu için yani Arapça benim ikinci ana dilim neredeyse. Hani bu çok iyi konuştuğum, çok iyi yaptığımdan ziyade sevdiğim, istediğim, öğrenmekten, anlamaktan, okumaktan keyif aldığım bir dil olduğu için böyle. Şimdi İbrahim Hocam ben şuna çok dikkat çekmek istiyorum. Öncelikle Arapça öğrenmek istiyorsak bazı maddelerimiz olmalı. Bunlara dikkat edersek bence bu iş olur. Mesela birinci örneğimiz veya birinci maddemiz şu olmalı diye düşünüyorum. Arapça öğrenirken bir kere her dilde olduğu gibi temelimizin sağlam olması gerekiyor. Yani Arapça harflerin, telaffuzlarının, Arapça okuyuşumuzun ki biliyoruz Latince değil, farklı bir dil, farklı bir alfabesi var, farklı bir yazım türü. Bunun doğru öğrenilmesi gerekli. Çünkü arkadaşlarda veya kendi öğrencilerimde en çok dikkat ettiğim husus şu oluyor. Okuyamıyor ki onunla alakalı konuşabilsin, onunla alakalı daha fazla hemhal olabilsin. Eksikleri var, yanlışları var, hataları var veya çok zorlanıyor hece hece. Bir kere şu okuyuş işini kesinlikle halletmemiz lazım. Bol bol tekrar yaparak, pratik yaparak ve Öğrenirken bunun farklı bir dil olduğunu, kendine özgü harflerin çıkış yerlerinin farklı olduğunu, yani mahreç dediğimiz husus farklı olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Mesela bununla alakalı spesifik bir örnek vermek istiyorum. Yurt dışındayken bir arkadaşımız vardı. Aslında senin de tanıdığın bir arkadaş ama isim vermeyeceğim.
Evet.
İnsanlarla konuşurken şöyle diyordu hep. Yani mesela bir şeyden bahsediyordu. Haza kalem sah.
Hocam yurt dışında nereye gitmiştiniz? Yurt dışında Sudan'da kaldınız.
Sudan hocam. Evet, onu da hemen unutmuş oldum. Sudan'dayken.
Sudan'da eğitim aldınız.
Evet, Sudan'da dil eğitimi almıştık.
Hı hı.
İnsanlarla konuşurken arkadaşım sürekli bir şey sorduğunda saht diyordu kelimenin sonunda. Saht. Normalde sah demesi lazım. Mesela haza kalemuk sah. Bu senin kalemin değil mi? Değil mi? Right? Hani İngilizce'de söylediğimiz şekliyle.
Evet. <chuckles>
Şimdi birkaç kişi ve beni de tanıyorlardı, onu da tanıyorlardı. Ya böyle garip garip bakıyorlar suratına. Dedi ben neyi yanlış yapıyorum ya burada? Saht kelimesi öfke anlamına geliyor Arapçada. Sah doğru mu demek.
Hımm.
Yani öyle bir yanlış telaffuz ki saht. Ya niye ha'yı ha yaptın? Sonuna niye t ekledin? Öyle duymuş veya yanlış Farsça biliyordu kendisi. Ondan dolayı da büyük ihtimalle olabilir. Daha ha'lı bir fonetiği var. Sen Farsça deyince anladın <laughs> herhalde arkadaşı.
Evet, tanıdım. <chuckles>
Anlaşılamadı bayağı bir süre. Ya diyor ben bir şey söylüyorum, cevap alamıyorum. O yüzden değerli arkadaşlar telaffuzumuz oturmalı. Yani H, H dengesini diğer bir sürü harf olduğu için tek tek hepsiyle alakalı uzun uzun anlatmayacağım ama bunu bir kere oturtmamız lazım. Veya bu maddeye bir ek madde eklemek istiyorum. Daha doğrusu bir parantez açmak istiyorum.
Hı hı.
Bir kelimenin nerede nasıl kullanılacağını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bu da çok önemli. Mesela bununla alakalı da bir anekdot anlatmak istiyorum. Çünkü yaşayarak, görerek olunca insan ister istemez daha fazla materyal elde ediyor. Yani gözlemlerimden bahsediyorum aslında size.
Evet.
Bir arkadaşımız gene, hep de bir arkadaş diyorum. Gerçekten arkadaş yani <laughs> benim yaşadığım şeyler değil. Mısır'da bu arkadaşımız da bir minibüse biniyor.
Evet.
Minibüse bindiğinde tabii daha yeni gitmiş. Sadece fasih Arapça biliyor. Birazdan değineceğiz. Fasih yani resmi Arapça biliyor. Affedersiniz geçebilir miyim diyecek hanımefendiye. 35-40 yaşlarında.
Hı hı.
Acuze diyor. İşte hel tesmahini bil murur. Yani geçebilir miyim? Ama acuze orada önemli. Normalde o acuzenin teyze olduğunu öğrenmiş veya yaşı biraz ilerlemiş kadın. O gelmiş bir tek aklına. Acuze der demez kadın tutuyor kafasına indiriyor tabii çantayı.
<chuckles>
Acuze ummek diyor işte. Senin anandır diyor acuze. Acuze bizim argoda moruk anlamında.
Hı hı.
Birebir neredeyse karşı. Hani yaşlı kadın diye çevriliyor ama doğru değil. Acuze artık bitmiş. Pirifani dediğimiz insan. Doğru telaffuz olmayınca ister istemez tepki de olumsuz oluyor. Yani kelimeyi öğreneceğiz, doğru telaffuz edeceğiz ve nerede ne kullanacağımızı kesinlikle bileceğiz. Bu çok zor bir şey değil. Merak etmeyin. Bununla alakalı bir sürü kanal var. Yani dinleyebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Bu olduğu sürece yani temel bir kere sağlam zemine oturduğu sürece gerisini artık rahat rahat ilerleteceğiz.
Bundan dolayı genelde Arapçaya böyle çok zor bakıyorlar. Hatta diğer dillerle kıyasladıklarında Arapçada çok zorluk çekiyorlar özellikle.
Evet. Evet.
Yani gerçekten ben de onu sormak istiyordum. Hocam Arapça zor bir dil mi?
İbrahim Hocam kesinlikle zor bir dil değil. Hatta şunu şöyle örneklendirelim. Bu da ikinci maddemiz olsun.
Hı hı.
Biz Arapçayı biliyoruz. Herkese müjde. Eğer bu yayını inşallah daha fazla kişiye ulaşır. Arapça biliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl hocam? Şöyle hocam. Arapça köklerinden türeyen bir dil. Mesela bir örnek vereceğim. Hocam katip ne demek?
Hı hı.
İbrahim Yazan demek.
Kâtip yazan demek. Yazıcı.
Mektup kelimesini duymuşuzdur değil mi hocam?
Evet.
Mektep kelimesi de var mı bizim dilimizde?
Evet.
Çok güzel. Hocam bunların hepsi sadece bir fiilden türüyor. Ketebe bak. Fiili de verelim. Ketebe yazmak demek.
Evet.
Katip bu işi yapan kişi.
Evet.
Mektup bu yazmanın sonunda oluşan yazı metni.
Evet.
Mükatebe belki biraz daha belki dilimize girmemiştir. Yazışmak. Mektep yazının yazıldığı yer. Hadi kütüphane diyelim buna. Ofis diyelim. Hocam zaten biliyoruz bunları. Bir kökünü acaba ketebe miydi? Evet bitti. Veya başka bir örnek daha vermek istiyorum.
Hı.
Hakim kelimesi mesela. Abicim hakeme hükmetmek demek. Mahkum biliyoruz hükmedilen demek kendisine. Hakim bu hükmü veren, mahkeme hükmün gerçekleştiği yer, muhakeme hükmedebilme yeteneği.
Hı.
Zaten biliyormuşuz biz. Biliyoruz evet hocam. Çünkü bizim dilimiz Arapça, Farsçayla zenginleşmiş çok güzel bir dil. Bu dilin içerisinde kullandığımız kelimelerin çok büyük bir kısmı Arapça zaten. Sadece köküne inmek gerekli. Ha mesela maktul. Haberlerde görürüz ya. Ya maktul işte 15 yaşındaydı ya da Allah korusun daha büyük bir yaş söyleyelim 45 yaşındaydı.
Evet.
Ya maktul ne demek? Öldürülen kişi demek. Bunu artık duya duya öğrendik. Hemen köküne inelim.
Evet.
Katele öldürmek. Ha katil de öldüren bitti. 4-5 kelime cepte. Evet Arapça bu kadar kolay. Gerçekten bu kadar kolay.
Ha, genelde şey diyorlar, M ile başlayan kelimelerin çoğunluğu Arapça filan diyorlar. Değil mi hocam?
Çok güzel. Aynen öyle hocam. Kesinlikle. Yani dedik ya mahkeme dedik, muhakeme dedik. Çünkü mastarı M ile, M, mim harfiyle türettiğimiz için M ile başlayan yüzlerce kelime var Arapça.
Hı hı.
Hatta ne yüzlercesi, binlerce kelimemiz var.
Evet.
O yüzden değerli arkadaşlar bu kök mantığını, türeme mantığını anlarsak ki kesinlikle kelimenin köküne giderek öğreneceğiz bütün kelimelerimizi. Ondan sonra zaten iş çorap söküğü gibi gelecek diye düşünüyorum.
Bir de şey farklılığı var herhâlde hocam. Mesela Türkçe sondan eklemeli bir dil ama Arapçada biz bunu tam terse döndürüyoruz.
Buyurun.
Bir de Arapçada 2'nci kişiler var, 3'üncü kişiler var, müzekker müennes olayı var, kadın erkek için ayrı bir dil var.
Evet, evet. Yani her dilde olduğu gibi Arapçanın da kendine has bazı zorlayıcı unsurları var. Tabii ki var.
Evet.
Ama değerli arkadaşlar bu Türkçe öğrenenler için de böyle.
Hı hı.
Lerler özellikle çoğul yapmak bizim için normalde kolaydır aslında. Yani Türkçe diğer dillere göre çoğul açısından daha kolay bir dil.
Evet.
Çoğul yapma açısından.
Evet.
Ama onlar da onda zorlanıyorlar. Aslında Arapçanın mantığında bir süre sonra oturttuğumuz zaman, yani çoğullarıyla beraber ezberlediğimiz zaman hiçbir zorluk kalmıyor. Veya cinsiyet meselesi. Birçok dilde var zaten bu. Yani Rusça'da başta olmak üzere, Fransızca'da da var diye biliyorum. Yani o yüzden evet başta biraz farklı gelebilir, garip gelebilir ama devam ettirdiğimiz zaman, üzerine düştüğümüz zaman ya aslında o kadar da zor değilmiş. Hani bir çoğul veya araya iki ekliyoruz.
<coughs>
Ya o kadar zor bir şey değil. Tabii bu teknik şeylere çok girmek istemiyorum ben. Burada sadece ön yargılarımızı kıralım istiyorum.
Hocam. Evet. Bir de korkmadan konuşmak lazım ya. Mesela hani Danilo Şef var ya, abiciğim diyor mesela. Ya bize tatlı geliyor mesela yani baktığımızda ama biz mesela böyle doğru konuşacağız diye, yani her şey düzenli olsun diye konuşamıyoruz bu sefer bence.
Evet, evet. Aynen öyle. Kesinlikle o medeni cesareti göstermek gerekiyor.
Yani kesinlikle bence de sapere aude hocam. Bilmeye cesaret edelim.
Aynen öyle. Aynen öyle. Cesaret edelim değerli arkadaşlar. Yani mesela Cem Yılmaz bu örneği verir. Şimdi direkt o aklıma geldi. Adam geliyor turist, Sultan Ahmet diyor ya. Bu kadar.
<chuckles>
Yani gitmek istiyorum değil, işte abi beni götür sahilden gitmeyelim babacığım falan. Böyle demiyor yani sonuçta. Biz de yavaş yavaş az az, yani şuveyye şuveyye, halk dilinde olduğu gibi azar azar, adım adım, step by step ilerleyeceğimizi düşünüyorum.
Aynen. Evet.
Bu konuda bir madde daha açmak istiyorum. Bir sonraki madde olarak İbrahim Hocam.
Tabii tabii hocam.
Az önce bahsettiniz ya hocam, cinsiyet ayrımı var Arapçada. Hocam ikiller var. Hocam şunlar var. Her dilin grameri var dedik. Her dilin zorluğu var. Değerli arkadaşlar, gramer Arapçanın 5 maddede, bütün diller için geçerli aşağı yukarı. 5 maddede Arapça öğreniliyorsa bunun sadece bir maddesidir. Konuşma, yazma, dinleme, okuma ve gramer. Bütün mesaimizi gramere harcarsak, sadece işte Arapçanın dil bilgisini öğrenelim, aman sarf, nahiv, maksut okuyalım, izzi, hadi yallah oradan izhar bitirelim. Ne ara konuşacağız? Ne dinleyeceğiz? Ne okuyacağız? Yani sadece bunları yaparak Arapçayı zaten öğrenemeyiz. Evet, çok iyi bir dil bilgimiz olabilir. Ama bunu pratiğe dökebildik mi? Pratiğe döküp de tabii diğerini ihmal ederim anlamında söylemiyorum. Yani kısaca şöyle söyleyeyim. Sarf nahiv dengesini çok düzgün kurmamız gerekiyor. Evet, yeteri kadar öğrenmeliyiz başlarda. Cümle kurabilecek kadar. Bunu geliştire geliştire ondan sonra tabii ki uzmanlaşacağız. Ya bugün biz Türkçe hepimiz bakın ne kadar rahat konuşuyoruz. %100 yazarken hepimiz bütün noktalama işaretlerine, dil bilgisi kurallarına maalesef ki dikkat etmiyoruz. Daha DDA'nın ayrımını oturtamadık. Herkes mi herkes mi? Bunu bile yazımlarda hala çoğumuz yanlış yapıyor. O yüzden buna takılmak kesinlikle yersiz. Burada bir şey söylemek istiyorum. Bu medrese Arapçasında özellikle karşımıza çok çıkıyor. Çok dil ağır, gramer ağırlıklı, kavaid ağırlıklı bir Arapça eğitim. Evet, Arapçanın belki uzmanı olacak derecede çok fazla dil bilgisi öğreniyorsunuz. Ama geri kalan ihmal edilince konuşma bu sefer zor olmuş oluyor.
Evet.
Bunu yapmamalıyız. Dengeli gitmek zorundayız. 5 basamağın birini sadece elimize alıp Arapça ne zormuş dersek Arapçaya haksızlık etmiş oluruz İbrahim Hocam.
Hı. Evet. Bir de hocam Arapça hep böyle daha demin de dediniz ya sarf, nahivden, kavaitten ibaret gibi.
Evet.
Yani hep böyle bir din dili gibi lanse ediliyor ama bunun aslında siz de dikkat çekeceksinizdir, bir kültür dili olarak benimsenmesi olayı var.
Evet.
Değil mi hocam?
Çok güzel. Çok güzel bir noktaya değindin İbrahim Hocam.
Evet.
Arapçanın o zaman şöyle bir madde gibi söyleyelim hatta.
Tabii, tabii, tabii.
Değerli arkadaşlar, Arapça bir din dili olmaktan çok daha öte bir kültür dilidir.
Evet.
Arapçanın birçok yönü vardır. Mesela Arapça öğreniyoruz. Evet, sonuçta İslamiyet'in, Kur'an-ı Kerim'in dili. Ama bunun şiir boyutu var, sanatta sanat Arapçası var, Arapça şiirler var, şarkılar var.
Hı hı.
Bunları öğrenmeden sadece din dili üzerinden gittiğimiz zaman kavramlarımız da dinle alakalı, dinle sınırlı olmuş oluyor. Bu sefer konuşurken ya bizim oturup bir maç, futbol muhabbeti yapmamız lazım. Bizim oturduğumuz zaman ne bileyim sanattan, felsefeden konuşmamız gerekiyor. Ama kelimeler sınırlı ise nasıl konuşacağız?
Evet.
Değerli arkadaşlar, şunu kesinlikle söylüyorum ve Arapçayı bana sevdiren de şudur. Şu noktadır. Arapça çok zengin bir dil. Çok kültürün böyle başkenti diyebileceğim bir dil. Çünkü o kadar fazla güzelliğe sahip ki İslamiyet'ten önceki o şiirleri biliyoruz biz. Muallakat-ı Seba'yı biliyoruz. Evet, sözlü kültür olarak gelişmiş ama şiirsel bir dilden bahsediyoruz biz. Bu yüzden Mahmut Derviş'i tanımadan, Nizar Kabbani'yi bilmeden, Necip Mahfuz'un bir romanını okumadan, bir Ümmü Gülsüm, bir Feyruz dinlemeden zaten Arapça olmaz ki. Orada Arapçadan bahsedemeyiz biz. Sadece din eğitimi almış olursunuz. Bu yüzden değerli arkadaşlar, özellikle bu saydığım isimleri yani gerekirse geri alıp kesinlikle bir göz atın derim. Yani Mahmut Derviş'in şiirini okumadan bir insan ben Arapça biliyorum dememeli, Arapça konuşuyorum da dememeli. Tanımadan etmeden. Ya bu insanlar çok büyük insanlar. Çok güzel insanlar. Sanatın, şiirin, edebiyatın zirvesinde olan insanlar dünya çapında. Sadece yerel anlamda değil. Böyle olursa eğer bu dilin bir kültür dili olduğunu kavrarsak ve kültürel metinleri, dergileri, gazeteleri de okursak kesinlikle Arapçanın ne kadar mükemmel bir dil olduğunu kavrayacağız diye düşünüyorum İbrahim Hocam.
Bence de. Arkadan böyle Feyruz çalıyor hocam.
Aha, çok güzel. <chuckles> Harika, çok güzel.
<chuckles>
Evet.
Evet hocam. Evet Kadir Hocam, bunları bilmiyorsan Arapça öğrenmeyi unut diyeceğiniz başka şeyler var mı? Bunları kesinlikle bilmemiz gerekiyor.
Hocam,
Bunlar bizim yolumuzda mihenk taşları olması gerekiyor.
çok, çok güzel. Var.
Hı hı.
Çok kanayan bir yaraya parmak basmam lazım hocam.
Hani derler ya, yani bunu artık konuşmamız lazım ya. Ya artık şu Arapça öğretenlerin de oturup takkelerini, külahlarını önlerine koyup ya biz burada hata ettik demeleri gerektiğini düşündüğüm bir madde var hocam. O da şu ki, ammice, halk Arapçası, halk dili, sokak ağzı dediğimiz Arapçanın dışlanma problemini artık el atmamız lazım. Değerli arkadaşlar, biz bugün Türkiye Türkçesi, İstanbul Türkçesini her yerde konuşmuyoruz ki ya. Resmi Arapça, fasih Arapça, kısaca bir teknik bilgi verelim. Arapçayı biz en temelde ikiye ayırırız. Fasih, fusha, resmi Arapça, bir de ammice, dericiye, sokak Arapçası. Bu ikisi arasında birinci söyleyeceğim şey, dağlar kadar fark yoktur.
Hı.
İkincisi, sokakta konuşulan Arapçayı bilmeden nasıl Arapça öğreneceğiz ki biz? Yani fusha, evet tabii ki resmi Arapçayı tabii ki bilmek zorundayız. Tabii ki gramerini öğreneceğiz. Ama ben bir bakkalla, bir kasapla, sokaktan biriyle bunu konuşamayacaksam ne anlamı var? Yani bunu dışlamanın, bunu ötelemenin, aman ammice bambaşka bir dil öğrenilmez demenin hiçbir anlamı yok ki kesinlikle katılmıyorum. Ammice fusadan türemedir zaten. Bir tane spesifik örnek vereyim, havada kalmasın hocam.
Tabii hocam.
Mesela işlonek derler birçok bölgede. Bizim Urfa'da, Mardin bölgemizde falan da var. Araplar da kullanıyor bunu.
Evet.
Adam düşünüyor ya işlonek nereye, keyfe haluk nere? Nasılsın anlamına geliyor ikisi de.
Hı.
Abi iş, eyyü şeyinin kısaltması levnuk, levnek, levnin yani rengin nasıl, rengin ne, nasılsın demek.
Hı.
Yani işlonek de bambaşka bir dünyadan, Fransızcadan gelmedi ki.
Hı.
Bu da fasih Arapçadaki kelimelerin yuvarlanması, halk dilinde konuşulması. Yani ne yapıysan, ne diysen, ne dersen, necesun, ne örüyorsun? Ya ne örüyorsun diyor kardeşim Anadolu'da adam. Ya nasılsına benziyor mu ne örüyorsun?
Evet.
Olabilir. Öğrenmeliyiz tabii ki, bilmeliyiz konuşabilmek için. Yani evet tabii ki fusha olsa, herkes böyle resmi konuşsa böyle, çünkü şiir gibi. Gerçekten bir Arapça konuştu mu oturur amin dersin, yüzüne sürersin elini. Evet ama sokağa çıkıyoruz, konuşuyoruz. Yani yurt dışında yaşadığımız problemlerden biri buydu.
Evet.
Arkadaşlarımın çoğu yok bunlar fasih konuşmuyor, ben nasıl öğreneceğim? Kardeşim onlar konuşmuyorsa sen ammice konuş. Yani bunu niye bu kadar zorluyorsun ki? Adama gidip desen hubuz yerine aş desen, uridu yerine biddi desen, aiz desen, dair desen ne kaybedersin ki? Ya farklı farklı bir kültür öğrenmiş olursun. Ki kültürle dil biliyorsun değerli hocam, iç içedir, yan yanadır. Yani o yüzden değerli arkadaşlar sokak diline kesinlikle menfi, olumsuz yaklaşmayalım. Öğrenelim, kesinlikle zor değil. Bakın binlerce örneği var. Fushadan evrilmedir kelimeler. Sadece temelini, altyapısına inmek gerekli. Özel derslerimde İbrahim Hocam, özel derslerimde kesinlikle öğrencilerime, normalde bu yapmıyor birçok eğitmen ama ben yapıyorum, yapmanın da gerekli olduğunu düşünüyorum.
Yetecek kadar kendilerine sokak Arapçasında veriyorum. Çünkü konuşabilmesi lazım. Ya adam diyor ki ben yurt dışına gideceğim hocam. Ben fusha verirsem %60-70 yarayacak işine. Niye %100 olmasın? Niye sokak Arapçasında en azından temel kalıplarını, temel soru kalıplarını, konuşma şeyleri bilmesin? Ben böyle düşünüyorum açıkçası. Bu çok önemli benim için.
Doğru, doğru bence de hocam. Peki bu yol için, bu çizdiğiniz yol haritası için, bu yol haritasını bizim için taçlandıracak böyle tavsiyeleriniz, yani ilahiyata mesela şu an bu sene yeni başlayacak öğrenciler var veyahut devam edenler var.
Evet. Hayırlı etsin hepsi için.
İlahiyat sürecinde hazırlık sınıfında gerçekten sıkıntılar çekenler var. Bazılarının ön yargıları var, bazılarının karın ağrıları var hocam. Veyahut böyle gerçekten Arapçaya gönül vermiş, herhangi bir üniversite eğitimi almamış ama öğrenmek istiyor hocam bunlar. Bunlara yani şunu yapmanız gerekiyor, şunları yapmanız gerekiyor, bu yoldan ilerlemeniz gerekiyor diyeceğiniz neler önerirsiniz? Birazcık böyle önümüzdeki taşları temizlediniz. Şimdi önümüze sizin önerdiğiniz böyle yeni taşlar eklememiz lazım herhalde.
Şimdi hazırlık deyince Allah hepsinin kazandığı yerleri inşallah mübarek etsin. İnşallah güzel güzel yılları olur. Biz de o yollardan geçtik. Maalesef iyi bir öğretmen, iyi bir hazırlık eğitimi bir insanın kaderindeki mihenk taşlarından biri.
Evet.
Yani olmazsa olmuyor. Yani biz maalesef bazı hocalarımız tarafından çok iyi Arapçaya maruz kalamadık üniversitede. Ben zaten çok şükür ki lisede çok iyi bir öğretmenim vardı. Nasıl Hoca, Allah binlerce kere razı olsun. Bana Arapçayı o sevdirdi. Üniversite düzeyinde de evet bunu yakalayamadık ama ben pes etmedim. Birçok arkadaşım da pes etmedi. Yani kötülüklerle karşılaşmamıza rağmen. Oradaki hatay da şuydu. Direkt gramerden başlandı. Direkt Arapçadan başlandı. Zor zor metinler. Kardeşim hiçbir şey anlamıyoruz ki. Full Arapça konuşuyor. Belki öğrenmemiz için yapıyor. Ya adam Elifba'yı yeni bir Kur'an'a yeni geçmiş. Yani sen bu adama geliyorsun. Direkt gramerden başlıyorsun. Arapça konuşuyorsun. Bir de azarlayarak, kızarak. Değerli arkadaşlar bakın. Kendime bir rutin edinmiştim ben yurt dışında. Türkiye'de de hala devam ettiriyorum. Hala da atmam. İlk aldığım gazetelerdir bunlar benim. Yurt dışından işte birçok farklı yayın evinden, şimdi isim vermeyelim.
Hı hı.
Değerli arkadaşlar, gazete. Sanki günlük bir, mesela siz bir Türkiye vatandaşı olarak, bir Türk olarak, bir Kürt olarak güne nasıl başlıyorsunuz? Kalkıyorsunuz diyelim telefonda <clears throat> dolanıyorsunuz. O telefonda dolanırken Instagram'ınız Arapça olsun.
Hı hı.
Gazete okuyacaksınız, haberleri takip ediyorsunuz. Arapça gazeteleri şöyle birer birer bir göz gezdirin. İnanın ki anlayacağınız kelimeler var. Bakın hatta şuradan bir örnek vereyim. Bak çok basit. Hemen üstte bir tane şey var. Çok gözükmüyor belki ama şu tarafta.
Hocam el harbu yazıyor. Harp. Harp kelimesi var mı hocam dilimizde?
Evet, var.
Var. Bakın burada ya çok hiç bilmesem bile harp yazıyor ya burada savaş. Demek ki savaşla alakalı bir şey var ya. Ben böyle başladım Arapçaya. Sonra diğer kelime, sonra diğer kelime.
Hı hı.
Gazete ve kitap okuma alışkanlığı. Alice Harikalar Diyarında'nın Arapçasını aldım. 80 günde devri alem. Bizim daha önce okuduğumuz hikayeler, hepimizin okuduğu hikayelerdir bunlar, romanlardır. İşte Denizler Altında 20 bin fersah. Birer birer kelime kelime okumaya çalıştım, sordum. Mesela bir kelime mi öğrendim? İşte kalemi öğrendim. Diyelim efendime söyleyeyim miftah anahtarı öğrendim. Anahtarı kullandım ya cümlede. Birine sordum. Eyne miftahuk dedim. Bak eyneyi de biliyorum. Nerede demek. Eyne miftahuk. Anahtarın nerede? Tek tek sonra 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 eyne kalemuk, eyne defteruk. Bakın kalem hepsi Arapça ya. Miftah Fetih'ten geliyor. Yani günlük okuma ve hocam dediniz ya hani ne yapmalı?
Hı.
Okumanın yanına dinlemeyi de. Şarkı, herhangi bir video, Selahattin'in videoları var, Arapça çizgi filmler var. Bunları dinleye dinleye. Başta evet yani bir kelime seçin, iki kelime seçin. Ha şunu dedi, onu yazın. Acaba onu hangi bağlamda dedi, not edin ve bunu günlük pratiğe dökün. İnanın 6 ayda geldiğiniz seviyeyi siz bile fark edemeyeceksiniz. Kesinlikle öyle. Yani sıfırdan başlayan birçok insanı özel derslerimde de özellikle şunu vurguladım. Sıfırdan gelenleri daha çok seviyorum ben. Çünkü en baştan temeli atıyoruz. Şunu görüyorlar ya hocam hakikaten ya hiç anlamıyordum. Şimdi dinleyince BBC Arabic'ten, El Cezire'den kelimeleri çok rahat seçiyorum, anlıyorum bağlamı. Çünkü maruz kalmanız lazım. Konuşmanız lazım. Hele yurt dışı tecrübesi yaşayabilirseniz zaten bu işin kesinlikle zirvesidir. Çünkü hayatınız Arapça oluyor. Arapça gazete okuyorsunuz, Arapça bulaşık yıkıyorsunuz ya. Ya çünkü bulaşık yıkıyorum, yanımda bir Arap var. Duruladım mı demen lazım. Ne bileyim işte tabakları şuraya koy, bulaşık bitmedi. Zorunlu olarak bile el bezi kelimesinin, bardağın hepsinin Arapçasını öğrenmek zorunda kaldım.
Evet.
Maruz kaldım. Bu işin en üst seviyesi. Bunu kendinize günlük hobi olarak edinip günlük yaşamınızı Arapçaya çevirirseniz, telefonunuzu Arapça yaparsanız, konuşmalarınızı, dinlemelerinizi Arapça yaparsanız Arapçayı çok rahat konuşursunuz. Gerçekten kolay, güzel, eğlenceli bir dil. Çok eğlenceli bir dil gerçekten.
Eyvallah hocam. Kadir Hocam,
Genel olarak böyle.
buraya kadar çok güzel, bence çok keyifli bir sohbet oldu. Yani gerçekten güzel bir yol haritası çizdiniz. Yani Arapça öğrenirken neler yapmamalıyızdan başladınız, sonra neler yapmalıyız'a götürdünüz ve bizim dilimize olan yakınlığından gerçekten bahsettiniz. Kültürel etkileşimden, Arapçanın din dilinden öte bir kültür dili oluşundan bahsettiniz. Bu bence çok kıymetli gerçekten. Özellikle Ammice yönelik olan o ön yargıdan bahsettiniz. Yani gerçekten bir kültürün içerisine giriyorsanız siz orayı değiştiremezsiniz. Oraya adapte olmanız lazım. Sizin adapte olmanız gerekiyor. Kendinizi değiştirmeniz gerekiyor.
Ve son olarak da bence bizim yani başımızın belası olan o Arapça ön yargımız, zorluğuna dair bizlerde bulunan o ön kabulü aşmak gerekiyor. Bir de maruziyet dediniz, gerçekten çok önemli. Korkmadan konuşmak lazım değil mi hocam? Yani cesaret.
Hocam kesinlikle öyle. Kesinlikle yani. Gülmüyor. Araplar gülmüyor ya. Biz konuşunca çok mutlu oluyorlardı. Yardımcı oluyorlardı. Düzeltiyorlardı. Çok hoşuma gidiyordu. Ya bir arkadaş edinin, uygulamalar var. Düzeltsin biri sizi veya hiç düzeltmesine gerek yok. Konuşun konuşun. Arapça rüya görecek seviyeye geleceksiniz.
Evet.
Zaten ondan sonrası artık mükemmel şekilde ilerler.
Bir de dilin bir yakınlığı oluyor ya hocam. Mesela ben şimdi hastanede hastalarıma gidiyorum. Bazen Suriyeli, işte bir tane Mısırlı hastamız gelmişti mesela. Ya bazen böyle ona mesela keyfe halük yerine şlonek dediğim zaman ya bir yüzündeki tebessüm alıyor kendini. Ya bir dil yakınlığı kuruyorsun hocam. Ya muazzam bir şey.
Aynen öyle.
Yani benden daha fazla Arapça biliyorsunuzdur zaten de.
Aynen öyle.
Hani o kelimeyi edebilmek bile orada o yakınlığı kuruyor. Yani bir dil bir insan hocam ya. Gerçekten çok.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum hocam. Kesinlikle. Çok hem farklı kültürleri, lehçeleri öğrenmek Türkiye'de bile çok güzel. Farklı yörelerde bile güzel. Ya bugün dediğiniz gibi Danilo Şef bize nasılsın yerine ne örüyorsun dediğinde bile mutlu oluruz biz ya. Ya ne yapıyorsun dediğinde bile.
Aynen öyle.
Yani.
Bir de hocam şey olarak Arapça öğrenmek için bence kültürel bir cennet olarak Türkiye'de yaşıyoruz. Yani şu an ciddi bir Arap popülasyonumuz var.
Evet.
Hani öğrenmek için bir yakınlık kurabiliriz ve onlardan kültürel etkileşimde bulunabiliriz yani.
Evet. Çok büyük bir fırsat kesinlikle.
Bence
Mesela orayı evet ıskalamışız. Çok güzel bir yere değindin hocam. Yani konuşabilecek binlerce insan var ya kesinlikle.
kaç milyon insan geldi hocam. Bunu fırsata çevirmek lazım bence, değil mi?
Bence de kesinlikle hocam. Ben de çok güzel modere ettiniz.
Lazım.
Çok güzel özetlediniz bu arada. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kadir Hocam, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey yok hocam. Kolay bir dil, rahat bir dil. Yeter ki isteyin. Allah yardımcınız olsun diyorum. İlellika. Ma'asselam. Allah ma'akum. <laughs> Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Arkadaşlar bir yayınımızın daha sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videoların gelmesini isterseniz sizler de kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca Arapça ile ilgili Kadir Hocama iletmek istediğiniz sorular olursa da yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Kadir Hocam da yorumları okuyacak. Oradan size kendisi veya bizim aracılığımızla cevaplarını iletecektir.
Tabii.
Korkmadan konuş diyoruz. Cesaretinizi bırakmayın. İnşallah yol en güzel şekilde açılsın sizin için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.